Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Bu da Soccer Star olacak. Hemen bir maçımızı yapalım. Yani bu oyunu bilmeyen yoktur. Bilen yoruma yazsın. Yani bir kariyer oyunu arkadaşlar. Maç atıp kupalar kazanıp yani takıma gidiyorsunuz. Bu bir kariyer oyunu. Benim ismim Hak'tan arkadaşlar. Bu pasımı verdim. 12. sezondayım. Şöyle kötü ama uf hadi. Alır mı? Alamadı. Gallo'larla oynuyoruz. Hemen uf iyi gördüm. Mi? Hemen arkadaşlar videoyu reklama atlayıp geliyor. Yani internetsiz oyun ama ben şu an internette oynuyorum. Yani reklam çıkıyor ama sıkıntı yok. Böleriz. Onları şimdi diğer tarafa göre oynadım. Bu arada e-futbolun ikinci bölümü yakında gelir. Onu da söyleyeyim. Vurdum ama gol değil. Şimdi bir daha hemen atak devam ediyor. Arkadaşlar verdik pasımızı. O da verdi. Atar mıyız ilk golü biz? Verdim pasımı. Dibinden abi. İşte oyunun saçmalığı bu arkadaşlar. Yani kalenin yakınındasın, vurmuyorsun. Bu saçmalık arkadaşlar. Neyse. Devam edelim. İnşallah bu oyun yapımcıları düzeltir bu hatayı. Şimdi hemen pasımızı verdik yerden. Olmadı. Şöyle hemen bir daha tekrar verdim pasımı yerden bir daha. Bu sefer başka yere verdim. Yine orta açtım ama yeter artık yani kaç dakika atak yaptık. Şimdi diğer tarafı gördüm arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi ortamızı açtık. Bu sefer biraz sıkıntı oldu. O yüzden ama penaltı yok mu? Penaltı yok dedi hocam. Devam ediyoruz. Yapacak bir şey yok. Oyun hatası da şu. Yani oyun içindeyken hata penaltı vermemek ve vurduk direkten. Nasıl kaçtı o? Bu arada arkadaşım kanalın ismi de bir oyuncu. Ona da bir like ve abone olmayı unutmayın. Bu arada şu like ve abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Sevinirim yani. Yani en azından video izleyin. Şöyle videolarımı hiç izlemeyin, kanalıma bakarsanız. Vurduk ve gol. İlk golümüz Hak'tan. Yani ben. İsmim bu arada Ömer Hak'tan ama ben daha çok Ömer'i seviyorum. Bu arada takma ismim de yani ben kendime koyduğum ismim de Hako. Normalde hep Hako diyorlar. Yani arkadaşlar ve bu arada dur hemen video reklam geldi geçelim. Geçtik arkadaşlar, geri geldim. Hemen burayı bitirdim 2 golle. Şimdi Avrupa yeni final. Bakalım Avrupa Kupası derken şu Euro Kupası. Bakalım yarı final Türkiye'deyiz. Gördüm şimdi hemen pasımı, mükemmel bir boşluk. Vurdum ve gol. 1-0. 43'te bir gol. Polonya'yı yeneceğiz mi?
Ay, top düştü geriye. Şimdi pasımızı verdik. Yakını iyi oynadık. Bakalım. Vurdum ve gol. 3-2-0. Evet. Bir ataktan çevirmişler maçı. Şimdi son dakika gol atmam lazım. Kaptan Ömer topu aldı. Ömer. Haktan. Ömer Haktan 90 atıyor ve gol. Arkadaşlar yine reklam geldi, sıkıldım ama. Neyse. Evet arkadaşlar, geri geldim. Şimdi Avrupa finali Almanya ile yapıyoruz. Bakalım Türkiye mi yenecek, Almanya mı? Şurayı gördüm şimdi hemen. Çok iyi gördüm. Verdim pası. Biraz geriye düştü. Çok iyi tanımladı. İyi gördüm aslında ara pası. Bir pasını verdim. Buradan gol olur mu? Gol! 1-0. Yine ben attım. Şimdi kariyerimdekini göstereceğim yani. Ve bu arada 1-0'la Almanya işte Euro Kupası'nı kazanıyoruz. Evet. Çok iyi bir gol. Yani hiç uğraştırmadı. Ve yeni sezonu geçtik. 13. sezondayız. Artık kötü takımlar gelmeye başladı. Lazio, Milan. Yani ben Manchester City'de kalmak isterim. Şöyle 21 numarayı alalım. Bir daha anlaşma yaptık. Hemen kariyerimi gösteriyorum. 600 yıldızım var. 323 golüm var. 13 sezonda. 56 asist. Ve şunlar Dünya Kupası, Uluslararası Kupası, Dünya Kupası. Altın Küre derken Ballon d'Or, Altın Çocuk derken bilmiyorum. Yani yorumlara yazarsınız sevinirim. Avrupa Kupası, Euro Kupası, Avrupa Şampiyonlar Ligi, bu da Şampiyonlar Ligi Kupası, İngiltere Kupası, İspanya, İspanya Ligi Kupası, İtalya Ligi, Almanya Ligi, Türk Ligi, Trabzon'dan başladık. İlk sezon Trabzon'du. İngiliz Kupası. Bu da şeydi ya. Unuttum. Aklıma gelmiyor arkadaşlar. Yoruma yazın. Şu İngiliz Kupası gerçek ismi ne? İngiliz Kupası mı? İtalya Kupası. Şu Fransa Kupası. Madalyalarımız var mı? Ha, bakalım. Madalyam yok. Devam edelim. Bu arada like abone olursanız yeni bölüm gelir. Evet, videomuzda 6. dakikamız oldu. Like abone olmayı unutmayın. Görüntüleyin bari kanalları. Kanalı. Evet, çok iyi oldu. Hemen çok iyiyiz. Bu arada evet, bir like atıp çıkabilirsiniz. Full videoyu bitirin demiyorum. Sadece like atmanızı istiyorum. Hemen pası verdim. Dipten vurdum, gol değil. Çünkü birinci oynadım. Bir tane attım.
Arkadaşlar şöyle. Bunu söylemeyi unuttum. Yeni sezon geçtik arkadaşlar. 13. sezondayız. Bu arada mükemmel gördüm pası. Şimdi gördüm pası. Uçtuk, vurduk. Gol. Çok hızlı geldi. Çok hızlı geçti atak. Hemen. Gördüm şimdi yine burayı. Gördüm içi. Şimdi şuradan şöyle vurdum direkt bir gol. Gerçekten 90'a girdi bildiğiniz.
Nasıl da büyüyorlar.
Arkadaşlar hemen.
Gözü
Evet arkadaşlar, videoyu çok kestim ama yani reklam çıkıyor, yapacak bir şey yok. Hemen ikinci maçımızı geçelim. Evet, şöyle hemen başlayalım maçımızdan. Geri mi döneceğiz buradan? Şöyle yapalım hemen. İyi gördüm, kaçtı. Tamam. Yakına verebilir. Uzağa vermeyi tercih etti. Hadi hadi, top aldık. Vurduk, gol. 1-0 öndeyiz. Alttan arkadaşlar yine kesiyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Şimdi devam edelim. Manchester City ile. Evet. İyi oynadı. Aldık mı? Alamadık. O zaman şuraya oynayalım. İyi, of, tamam. İlerliyoruz. İyi ilerledik. Sonra artık yeter. Orta aç yani. Şimdi şu gördük yerden pası. Oynadık. Vurduk. Gol. 1-0. Bayağı da attım. Kazanım bu maçta. 1-1. Şöyle hemen koşu yolunu attım. Ömer gitti ama. Neden? Şimdi iyi oynadım. Ver kaç diyecektim, olmadı. Hemen şöyle oynadık. Orada ben ver kaç yapardım bu arada arkadaşlar. Yani pas attıktan sonra ya sen orada ver kaç yapardım.
Nescafe Express bu sene de kazandırıyor.
Ben pas attıktan sonra hemen ver kaç yaparım. Ver kaç çok hızlı bir taktik. Bir de hızlı olduğum için bu arada hızlı olanlar yorum yazsın. Yani ne kadar çok hızlısınız. Tahmin etsiniz kaç kilometre hıza kadar çıkarsınız. Şimdi gördüm hemen şurayı. Tak. Vurdum golü. Bir daha, bir daha atak, bir daha atak. Şuradan deneyeceğim. Denedim ve gol. Gol. Gerçekten güzel bir gol. 1-0. Evet, bu arada gitmek istiyorum ama istemiyorum da öyle bir şey. Üşeniyorum diyeceğiniz gibi. 9. dakika like atmayı unutmayın. Yine söylüyorum. Hiç kimse videolarıma baktığında izlemiyor. Mutsuz olurum gerçi. Gerçekten efsane bir plase. Mükemmel vurdu. Şöyle oynadım. Aç ortayı içe. Şunu attım. Vur kafaya. Haktan vurdu gol. 64 kafa golü.
Bu video çekelim arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Şimdi hemen bir kutu açtık. Evet. Ben burada 14 mi 21 mi? 14'ü tercih ediyorum. Ay yanlışlıkla maça girdim ya. Kupanın ne kazanacağımı tahmin ediyorum da ben bakıp bakalım bu sezon kazanacağız mıyız? Gerçi uf 80 gol değil. Burada oy gerçekten Muslera. Muslera. Biraz arkadaşlar yakında. Ha geri versin şimdi. Şuradan geri vermek yok abi. Burada ah be direkt az kalsın geliyordu, kendi kalesine atıyordu Muslera. Ya yine mi ya? Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi oynadık. Verdik hiç Muslera bu sefer 7, 8'de 9'daydı hatta. Evet. 22'de bir atakta Türkiye içinden geçer Uruguay'ın. Evet. Geçemedik. Hemen tamam. Vurdu. Uy. Çok iyi. Tertemiz bir köşeye attı. Evet. Ay hadi be. Sıkıldım. Şöyle atalım artık yeter.
Annelerimize özel tüm
Evet arkadaşlar videoyu yani oynatmayı unuttum. Oynattım şimdi ve ilk golü yine attık bu sefer. İlk de attık hemen. Ayda nasıl pas ya? Anlamadım ki. Buna geçmeye gerek yok. Hemen şuradan çıktık. Hemen şöyle. Ama şuraya neden gidiyorsun anlamıyorum ki ben. Gördüm ki ya. Tertemiz de Muslera izin vermedi. Tabi Muslera vermedi 13. yıl sonra da yoktu tabii ki. Kale boş bu sefer de attık. Yeter dedik. Geçit verdik hadi artık. Evet açtım ortaya artık. Birisi kafa vurabilir mi şuraya ya?
Yeni Nescafe Vanilya Latte.
Sıkılmay şimdi seni. Gerçekten reklam için sinirlendim ya. Yeter. Ben çıkıyor ikide bir. Ya yine vurdum kaleye. Ay senin kalenin gibi ben kaleyi ya. Ne dediğimi anlayanlar <laughs> yoruma bir yazsın. Kafam kötü. Güzel galiba. Vurdum Allah Allah yine kaleye. Ver gelişini. Şöyle vur. Of sonunda. İlk golü bu sefer ben attım. Şimdi şurayı görüyorum. İndir oradan. Tamam, Abdülkerim Bardakçı galiba bu. Gördüm ta yine orayı. Kaç. Lan vursana şunu ya. Arkadaşlar çok kötü oynuyorlar ya. Senin reklamının At, vur, şut, çek, bir şey yap işte artık, yeter, tamam. İyi gördüm. Şimdi açtım ortayı geriye. Kafayı vurdu. Sonunda şu ikinci golü atabildik yani. Defans ve 2'de 1 engel oldu. Bir dakika. Evet arkadaşlar, geri geldim. Şunu geçtik. Şimdi hemen evet, bu sezonda bir şey kazanmıyoruz. 14. sezon. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beni like ve abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Yani beğenirsiniz, like atarsınız, yoruma yazarsınız. Serinin devamı gelir. 5 like, 10 like yeter. Görüşürüz. İyi oyunlar.